Sevimli timsahla yılanın heyecanlı yarışı başlıyor. Timsah ve yılan yuvalarından çıkarak yarış alanına geliyor. Köprünün altından geçerek neler olup bittiğini daha iyi alamaya çalışıyorlar. Bir anda birbirlerine bakıyorlar ve seyircilerin önünde bir yuvarlak çiziyorlar. Daha sonra seyircileri selamlıyorlar. Yılan ve timsah sağ taraftaki seyircilere doğru gidiyorlar ve geri dönüp bütün seyircileri selamlıyorlar. Yılan dilini dışarı çıkartmış ve seyircilere gülümsüyor. Acaba yılan yarışta hile mi yapacak? Tribünler tıklım tıklım dolu. Hep bir ağızdan bağırıyorlar. Ve artık bu nefes kesen heyecanlı yarış başlasın. Evet, şimdi timsahla yılan yarışa başlama çizgisine geliyor ve birbirlerine meydan okuyarak birbirlerine bakıyorlar. Ve artık yarış başlasın. Tribünler tıklım tıklım dolu. Timsah sanki biraz daha hızlı başladı yarışa. Timsah yılanı geçerken yılan timsaha bakıyor ve hızını artırmaya çalışıyor. Yılan sürünmeye devam ediyor ama timsah hala yarışı birinci götürüyor. Yılan sürünüyor, elinden geleni yapıyor ama timsah çok rahat. Timsah iyice öne geçti. Yılan sadece timsahı arkadan seyrediyor, timsah yılana bakıyor sadece. Timsah arayı açtı ve artık yılanın timsaha yetişmesi çok zor. Yarış şimdiden bitmiş olabilir. Yılanın morali çok bozuk ve çok sinirlendi. Bir şeyler düşünmeye başladı. Çok da sinirlendi. Acaba hile mi yapacak? Aman Allah'ım, neler oluyor? Yılan hile yaptı. Ellerini ve kollarını çıkardı. Bu yılan mı yoksa kertenkele mi? Timsah, yılanla mı yoksa kertenkeleyle mi yarışıyor? Tribünlerdeki seyirciler çok şaşkın. Onlar da aynı soruyu soruyor. Bu yılan mı yoksa kertenkele mi? Seyirciler yılanın hile yaptığını düşünüyorlar. Yılan timsahı yakaladı ve şu anda eşitlendi. Yan yana koşuyorlar. Yılan da timsah da artık bu yarışı kazanabilir. Bakalım yarış sonunda birinciliği kim kazanacak? Yılan timsahı yarışta geçiyor. Neler oluyor bu yarışta? Yarışın bitmesine çok az kaldı. Eğer böyle devam ederse yılan bu yarışta birinci olacak. Yılan yarışı önde götürüyor ve yarışın bitmesine çok az kaldı. Yılan önde götürdüğü yarışı bitiş çizgisine timsahtan daha önce gelerek yarışı kazanıyor. İnanılır gibi değil. İlk başlarda timsahın yarışı kazanacağı düşünülüyordu ama yılan hile yaparak yarışı kazandı. Ancak birincilik ödülü timsaha gidiyor ve yarışı timsah kazanmış sayılıyor. Çünkü yılan yarışta hile yapmıştı. Yılan hile yaptığı için çok pişman oldu. Belki de artık hile yapmayı hiç düşünmeyecek.